Öncelikle selamünaleyküm. Şimdi borsada bildiğiniz üzere ciddi bir düşüş var. Ve bu düşüşten dolayı bir video yayınlamak istedim. Çünkü yatırımcılar panik halinde. Şimdi şöyle baktığımız zaman öncelikle şöyle bir grafik görüyoruz. Şimdi burada bu grafikte bizim dikkat etmemiz gereken şey nedir? Şimdi baktığımız zaman öncelikle benim borsadaki hedefim 11.250 olan bu Fibonacci seviyesiydi. Bu seviye geldikten sonra biz neyi gördük arkadaşlar? Satışların geldiğini gördük. Burada da bu satışlar gelmişti. Ardından tekrar 9.950'lere kadar geri çekilme olmuştu. Buraya geldikten sonra tekrar buralardan 10.500'lere kadar bir geri çekilme oldu. Tabii bu güncel görüntünün yakın tarafına baktığımız zaman 1 Ağustos itibariyle çekilmiş fotoğraf bu. Biz bu görüntüyü biraz daha geniş açıya alırsak şöyle bir görüntü görüyoruz. Şimdi burada gördüğümüz bu kırmızı çizgi benim açımdan çok önemli. Bunun sebebini birazdan anlatacağım. Şimdi bu kırmızı çizgi bizim 2021'in Ekim'inden bu yana olan yükseliş trendimizin desteğidir. Yani nedir? Bu daha önce bu seviyelerden örneğin bir düşüş trendi başladığı zaman bu seviyelere yakın bir yerden 7200 seviyelerinden alışlar gelmişti ve yukarı tekrar hareket gelmişti. Şimdi bu seviyeleri biz defalarca test ettik. Şimdi şöyle bir durum, daha net size aktarabilmek için geçmiş verilere biraz daha yakından bakalım. Bakın burada da endeksin 5600 seviyelerinden başlayan düşüşün yine burada 4400 seviyelerindeki desteğinden hareketle yukarı çıktığını görüyoruz. Yine aynı şekilde defalarca yaşadığımız senaryoda bizim için en önemli veri nedir? Ekim 2021'den bu yana gelen yükseliş trendidir. Tabi burada defansif şirketlere önem vermek daha doğru olacaktır. Elimizde ofansif şirket ya da halka arz gibi beta katsayısı yüksek şirketler var ise bunlardan geri dönüp daha çok defansif şirketlere dönmek yatırımcı için daha sağlıklı olacaktır diye düşünebiliriz. Şimdi bu ciddi bir satış geldi bugün. Endeks -3 kapattı ve şöyle bir durum oldu. Daha dün ünlü yatırımcı Amundi'nin Türkiye fonu açtığını ve Türk şirketlerine yatırım yapacağını söylediler. Ve bugün ardından çok ciddi satışla hisseler geri çekildi. Yani biz bunu burada bir tuzak olarak düşünebiliriz. Yapacak zaten 26 Temmuz haftasında çok ciddi yabancı satışları vardı. Ve bu satışların karşılanması için Amundi'nin Türkiye fonunu bahane etmiş olabilirler. Sonuç olarak baktığımız zaman neyi görüyoruz? Ekim 2021'den bu yana olan, yani pandemiden bu yana gerçekleşen rallinin, yükseliş trendinin bugün itibariyle bozulduğunu ve bunun da Cuma günü olduğu için haftalık kapanışa yansıdığını görüyoruz. Peki buradan geri çekilme olursa ne olur? Muhtemelen şöyle bir öngörüye sahip olabiliriz teknik analiz bilgimize dayanarak. 10.000 seviyelerinden tekrar bir teyit hareketi gelebilir 11.000 seviyelerine, ardından düşüş hareketi başlayabilir. Bu birinci ihtimaldir. İkinci ihtimal nedir? Biz bu kırılıma bir ayı tuzağı deriz. Buradan yukarı yönlü bir hareket gelirse bu ayı tuzağıydı deriz ve buradan yukarı yönlü hareket devam eder. İki ihtimal var. Zaten endeks 10.470 sürekli 10.400'lerde olacak diye bir ihtimal olmadığı için ya düşecek ya çıkacak. İki ihtimalimiz var. Buradan düşüş hareketi gelirse bir retest hareketi. Bu retest hareketinde de, yani düşenin onayında da biz neyi göreceğiz artık? Satış fırsatlarını göreceğiz. Ardından hareket aşağı doğru devam edecek. Tabii hani siyasi gündem de çok önemli. Siyasi gündemi de yakından takip etmek lazım. Özellikle ben kendi şirketime odaklandım, endeks benim umurumda değil denebilecek bir zaman aralığında değiliz. O yüzden dediğim gibi güncel verileri de takip ederek, teknik analizde takip ederek, mantıklı argümanları bir araya toplayarak karar vermek zorundayız. Çünkü arkadaşlar hani endeks gördüğünüz gibi 8.000'lerden 11.000'lere gitti ama doğru düzgün para kazanan olmadı. Çok zor da olsa para kazanmış olabilirsiniz. Bu zor kazandığınız parayı çok çabuk kaybetmeyin. O yüzden dediğim gibi önümüzdeki hafta temkinli olmakta fayda var. Yukarı yönlü bir hareket gelirse rally devam ediyor. Bu bölge ayı tuzağıydı diyebiliriz. Eğer satışlar devam ederse ise artık 10.000 seviyeleri bizim için kritik bölge olacaktır diyebiliriz. Öncelikle herkese iyi tatiller diliyorum. Hafta sonunuz mutlu geçer umarım. Ardından bol kazançlar diliyorum önümüzdeki hafta içinde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese iyi haftalar.